Selamlar. Bugün öyle bir hikayeye dalıyoruz ki, tanrıların bile birbirine acımadığı, babaların devrilip oğulların lanetlendiği tam bir iktidar oyunu. Konumuz, Antik Anadolu'dan çıkıp bütün mitolojileri etkileyen o meşhur Kumarbi efsanesi. Peki size desem ki bu sorunun cevabı aslında tam da burnumuzun dibinde, Anadolu'da binlerce yıllık bir destanda saklı. Hadi gelin tarihin o tozlu sayfalarını şöyle bir aralayalım da bu inanılmaz hikayeye birlikte bakalım. Evet, ilk bölümümüz Kayıp Bir Destan. Çünkü bu hikaye ne yazık ki bize eksik bir şaheser olarak ulaştı. Yani düşünsenize, Kumarbi efsanesinin elimize geçen o kırık dökük parçaları bile o kadar güçlü ki insan gerçekten merak ediyor. Acaba bu destanın tamamı o orijinal haliyle ne kadar görkemliydi kim bilir? Ve işin en bomba kısmı ne biliyor musunuz? Bu hikayenin ana temaları o kadar sağlam ki yüzlerce yıl sonra Hesiodos resmen bunları alıp Yunan mitolojisine taşımış. Yani aslında bildiğimizi sandığımız birçok meşhur mit kökenini işte bu kayıp destana borçlu olabilir. Bayağı ilginç değil mi? İşte şimdi hikayenin tam kalbine iniyoruz. Tanrıların taht oyunu. Ve baştan söyleyeyim, burada kurallar kanla yazılıyor.
Bakın, Kozmos'ta tek bir kural var ve bu kural asla değişmiyor. dokuz yıllık saltanat. Her kral tam dokuz yıl hüküm sürüyor. Peki dokuz yılın sonunda ne oluyor? Yerini halefine. Ama öyle güzel güzel değil, şiddetle devrediyor. Yani barışçıl bir devir teslim falan beklemeyin, öyle bir şey yok.
Bu resmen kendini tekrar eden acımasız bir döngü. Bakın nasıl işliyor. Önce Alalu kral, Anu da onun hizmetkarı, tık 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 dokuz yıl geçiyor, hop Anu isyan edip tahtı kapıyor. Sonra ne oluyor? Roller değişiyor. Bu sefer Anu kral, hikayemizin başrolü Kumarbi de onun hizmetkarı. Bir dokuz yıl daha geçiyor ve takvim yine ihaneti gösteriyor. Aynen öyle, sıra Kumarbi'ye geliyor.
Ve işte tam da bu noktada Kumarbi'nin isyanı öyle bir şeye sahne oluyor ki, mitoloji tarihindeki en şok edici, en unutulmaz anlardan biri diyebiliriz. Anu, zavallı son bir umutla kaderinden kaçmaya çalışıyor. Gökyüzüne doğru kaçmaya yelteniyor ama nafile. Kumarbi'nin o korkunç öfkesi ondan çok daha hızlı. Onu ayaklarından yakaladığı gibi aşağı, yani kendi sonuna doğru çekiveriyor.
Ve Kumarbi, belki de tarihin gördüğü en acımasız intikam hamlelerinden birini yapıyor, Anu'nun erkeklik organını ısırıp yutuyor. Evet, doğru duydunuz. Buradaki amaç sadece tahtı ele geçirmek değil, Anu'nun soyunu, geleceğini tamamen kurutmak. Yani bu hem fiziksel hem de sembolik olarak korkunç bir zafer anı.
Ama durun, Anu'nun son bir kozu daha var, bir lanet. Kumarbi'ye sakın sevinme diye haykırıyor. İçine zaferi değil, seni mahvedecek ağır felaketler yükledim. Ve işte o anda Kumarbi'nin o büyük zaferi midesinde taşıdığı korkunç bir zehre dönüşüyor.
Evet, Kumarbi tahtı ele geçirdi ama zaferinin bedeli yani hayal bile edemeyeceği kadar ağır ve bir o kadar da tuhaftı.
Anu'nun laneti anında etkisini gösteriyor ve Kumarbi hamile kalıyor.
Ya o anki dehşeti bir düşünebiliyor musunuz? Tahtı kazanıyorsun ama zaferinin bedeli kendi bedeninde büyüyen bir kabus oluyor resmen. Peki bu lanetli gebelikten ne doğacak? Öyle sıradan varlıklar falan değil sakın ha. Kumarbi'nin içinde tam üç tane devasa güç büyüyor. Birincisi, ileride onu devirecek olan fırtına tanrısı Teşup. İkincisi, kudretli Dicle Nehri'nin ta kendisi ve üçüncüsü de saygın tanrı Taşmişu. O ilk baştaki zafer sarhoşluğu var ya, işte o anında korkunç bir tiksintiye dönüşüyor. Kumarbi, deliye dönmüş bir halde içindeki bu laneti tükürüp atmaya, kusmaya çalışıyor. Ama artık çok geç. Olan olmuş, mühür bir kere kırılmış ve kaderinden kaçış diye bir şey yok.
Peki bütün bu şiddet, bu ihanet, bu akıl almaz olaylar, bunlar bize ne anlatıyor? Yani bu efsanenin asıl mesajı ne? Aslında bu kanlı destanın mesajı oldukça basit ve evrensel bir uyarı. Tanrılara diyor ki, bak ne kadar güçlü olursan ol, unutma ki senden daha güçlüsü her zaman çıkacaktır. E peki biz ölümlülere ne fısıldıyor? Yahu tanrıların tahtı bile bu kadar pamuk ipliğine bağlıyken sizin üç günlük saltanatınız neye yarar? Kısacası hırs, kim olursan ol, sonu gelmeyen bir döngüden başka bir şey değil.
Ve tüm bunlar akıllara binlerce yıldır geçerliliğini hiç yitirmeyen o soruyu getiriyor. Bu iktidar mücadelesi tanrıların bile kaçamadığı evrensel bir kader mi gerçekten? Bu döngüyü kırmak mümkün mü? Belki de bu sorunun cevabı her birimizin kendi içinde bir yerlerde saklıdır. Ne dersiniz?